Bütün hepimiz aslında güzel bir gülümseme istiyoruz. Günün sonunda baktığınız zaman evet, güldüğümüzde parlak, güzel, yan yana dizilmiş sağlıklı dişlerimizin olması hepimizin hayali. Kliniğime gelen hastalarda da genellikle bunu yaşıyorum. Ellerinde genellikle fotoğrafla geliyorlar. Evet, fotoğraf çok önemli bir referans bizim için ama herkesin parmak izi gibi kişisel, tamamen bireysel bir e, ağız yapısı var. Dudaklarınız, damaklarınız, diş etleriniz, iskelet yapınız, dişlerinizin şekli, biçimi, bunların hepsi e, bir bütün oluşturuyor. Dolayısıyla o fotoğrafta kalmak yerine sizin elinizdeki malzemenin en iyi sonucuna doğru odaklanmamız gerekiyor. Hastalarımızın e, isteklerini dinlemekle beraber sonuçta olabilecek olan görsel bizim aklımızda olduğu için genellikle daha natürel bir beyazlığa, daha natürel bir estetiğe yönlendiriyoruz hastalarımızı. Çünkü istediğimiz şey güldüğümüzde gözüken dişlerin yapılı gibi değil, evet orada güzel, hoş bir görüntünün bizi karşılıyor olması.